Değerli izleyiciler, merhaba. Yeni bir video ile sizlerin karşısındayım. Malum her pazar günü olduğu gibi sizlerle önemli varlıklara ilişkin teknik değerlendirmeler ve hem global hem de içerideki gündem maddelerinden paylaştığımız bir video çalışması olacak bu videoda. Şimdi baktığımız zaman da aslında Cuma günkü Amerika verileriyle birlikte dolar temasında önemli bir güçlenme izledik. A B D on yıl tahvil faiz oranını da yukarı yönlü reaksiyonlar izlendi. Tabii bu tür önemli makroekonomik göstergelere göre fiyatlama reaksiyonlarının biraz daha sertleşmesinin sebebi Fed'e ilişkin beklentilerin daha fazla gündemde yer alması. Biliyoruz ki Fed tarafında enflasyon geçici, istihdam piyasası arzu edilen noktada değil vurgusuyla birlikte varlık alım programlarının azaltılmasına ilişkin karar mekanizmasında henüz bir acil görüntü ya da acele karar verilmiyor. Ama burada işte Fed Başkanı Yardımcısı Clarida olsun, F O M C üyeleri olsun ya da Hazine Bakanı Yellen olsun sürekli bazı dönemlerde işte verdiği mesajlarla piyasaları canlı tutmaya çalışıyor. Ve bu sene biz varlık alımlarının azaltılmasına ilişkin çok daha net, keskin açıklamaları Fed tarafından duyacağız. Yani Fed toplantısı ya da başkanından gelecek mesajlarla bunu göreceğiz. Ama tabii bunun zamansal görüntüsü ne zaman olacağı pek kestirilmiyor. İşte bu sebeple de veriler iyi geldiği zaman bu süreç biraz daha yakın ol-, olma ihtimalini arttırıyor ya da spekülasyonunu arttırıyor. Kötü olduğu zaman da biraz daha bu ötelenebiliyor. Bu sebeple de Cuma günkü veri setinin üçünün birden, yani hem tarım dışı istihdamın hem işsizlik oranının hem de ortalama saatlik gelirlerin iyi gelmesi burada fiyatlama reaksiyonlarını ya da mesajını no-, net bir şekilde gösterdi. Tabi yeni hafta dinamiklerinde Amerika'dan enflasyon detayını da göreceğiz. Acaba geçici mi, kalıcı mı? Bunlar da yine Fed spekülasyonu açısından da önemlidir. Şunu da dipnot olarak altını çizmek istiyorum. Bilinen, doğru bilinen yanlış olarak bu tür verilerle birlikte Fed karar mekanizmasını tek bir veriye bağlı değiştirmez. Ama o an piyasa katılımcılarının veri sonucuna göre Fed'e ilişkin yüklemeleri, yani spekülasyonu o fiyatlama reaksiyonuna giriyor. Yani Cuma günü çok iyi veriler geldi diye hani Fed artık varlık alımlarını azaltacak, işte Jackson Hole'de azaltacak, Eylül toplantısı azalacak. Böyle bir kesinlik yok. Yani Fed veriler iyi gelse de kötü gelse de kararı varsa zaten bir karar verecekse onu yapar. Hani bu sebeple de işin Fed tarafıyla spekülasyon tarafını kaçırmayalım. Tabii dünyada iş bu şekilde devam etmiyor. Delta varyantı söz konusu, vaka sayılarının artış olduğu görüntüler de dikkat çekiyor. Bu sebeple de aşılanma oranında çok daha iyi noktaya gelinmeli ki bu vakalarla da ya da bu varyantlarla da mücadele edilebilsin. Ama hiçbir ülkede tam anlamıyla yüzde yüz bu iş tamamlanabilmiş değil. Bu sebeple de bu aşı karşıtlığı görüntüsünden uzaklaşmak, aşılanma sürecini arttırmak hem dünyada hem Türkiye'de bunların devamını e, gerçekleştirmek önemli. Tabii ki burada karşıt e, kişilerin ikna edilememesinin sebeplerini ve buna göre de nasıl bir reaksiyon verilmesi gerektiğini de unutmamakta fayda var. Yani durduk yere hiçbir insan e, kendi sağlığına olan bir şeyi hani ben olmuyorum diye inat etmez. Ama bu süreci doğru bilimsel gerçeklerle anlatılabilirse o zaman çok daha iyi bir noktaya gelebilir. Çünkü burada da manipülasyon maalesef çok fazla oluşmaya devam ediyor. Tabii Delta varyantı ile alakalı fiyatlama reaksiyonlarında petrol dinamikleri dikkat çekiyor. Delta varyantına rağmen talep devam edecek diye petrol fiyatının yukarı yönlü çıktığı zamanları da bildik. Ama Delta varyantı ve vaka sayılarının ciddi bir şekilde devam ediyor olmasıyla bozulan hava petrol dinamiklerinde de çok sert hareketlerin oluşmasına imkan tanıdı. Tabii F E D'le birlikte altın, gümüş gibi varlıklarda aşağı yönlü e, hareketleri çok net bir şekilde izledik. Bitcoin baktığımız zaman küllerinden doğup da önemli bir yukarı yönlü reaksiyonun oluştuğunu gözlemledik. İşte borsa endekslerinde baktığımız zaman da belirli geri çekilmelere rağmen hala potansiyel hareket devam ediyor. Yani borsa tarafında enflasyon üzerinde bir getiri arayışında olanlar borsalarda kalmaya devam ediyor. A B D borsaları da zaten öncülüğünde yükseliş eğilimi sürüyor. Tabii biz dış borsalardan ayrıştık. Borsalar yukarı giderken biz çok daha istekli bir görüntü oluşturamıyoruz. Maalesef hacimsel anlamda istenilen boyutta değiliz. Yabancı ve yerlilerin, yani daha doğrusu yerlilerde azalma, yabancılarda zaten malum e, gelmeme görüntüleri olduğu için de Borsa İstanbul performansı zayıf kalıyor. E, Türkiye'de ilaveten dış ülkelerle olan İletişimde problemler ister istemez gündemimizde yer alabiliyor. İşte vaka sayılarındaki artış, dış ülkelerden buraya gelen turizm ya da turist sayısı görüntüsünü odaklayabiliyoruz. Örnek veriyorum, her yüz kişiden altı kişiyi temsil eden İngiltere'de bu sene yerlerde. Neden? Çünkü İngiltere hala kırmızı işaretle bizi görüyor. Bu sebeple de buraya e, herhangi bir seyahate izin vermiyor. E, bu sebeple de hani bu süreçler e, bizi birazcık daha farklı bir noktaya taşıyor. Enflasyon yukarı yönlü çıkarken Merkez Bankası'nın özellikle sıkı para politikasında kalıp kalmayacağı tartışmaları var. Neden? Çünkü Sayın Erdoğan özellikle Ağustos'ta enflasyonun zirve yapacağını ve bundan sonra da Merkez Bankası'nın faiz indirimlerine aksiyona geçebileceğine ilişkin bir baskı oluşturuyor ki tam aslında bu, bu aralar bunun zamanı değil. Çünkü Merkez Bankası'nın özellikle yeni dönemde enflasyonun yukarı yönlü reaksiyonlarına devam edeceği bir ortamda sıkı para politikasını daha güçlü bir mesaj vermesi gerekirken üzerine bu tür baskı ister istemez kredibilite kaybının oluşmasına da imkan tanıyor. Dolar Türk Lirası sekiz otuzlardan işte sekiz altmışların üzerine çıkma eğilimi içerisine girdi. Bu sebeple de genel algı olarak baktığımızda bu gelişmeleri yakinen takip ediyor olacağız. Korelasyonlara baktığımızda burada işte dolarda kuvvetlenme, A B D on yıllık tahvil faiz oranında yukarı yönlü hareketler altını, gümüşü aşağı çaktı. Gümüş altına göre çok daha fazla fiyatlama reaksiyonları izledi ki altın gümüş rasyosunda da bunu gördük. Petrol fiyatı biraz önce delta varyantı ile alakalı süreçten bahsetmiştik. E, o yüzden aşağı yönlü bir hareket var. S and P beş yüz DAX otuzda da yukarı yönlü reaksiyonlar ister istemez devam ediyor. Sebebi de biraz önce aslında aktardık. Yani enflasyon üzerinde vatandaşın refah kaybını, e, iptal edebilmesi için, üst noktaya çıkabilmesi için enflasyon üzerine bir getiri beklentisi var ki S and P beş yüzde bir yıllık dönemdeki beklenti kabataslak yüzde on civarlarında, yüzde beş nokta dört enflasyon var. Euro bölgesi tarafında da yüzde ikilik bir enflasyon görüntüsü söz konusu. Bu sebeple de borsa tabanında global anlamda yukarı yönlü reaksiyonlar devam ediyor. Korelasyonlarda şu anda bir bozulma yok. Gelelim her hafta standart olarak aktardığımız varlıklara. Bu konuyla alakalı bazen Twitter'da da paylaşmayı istiyorum. Yani daha doğrusu şöyle, ben grafik paylaşımını çok fazla sürekli sürekli paylaşan insanlardan değilim. Çünkü pazar günü zaten size hap şeklinde bilgileri veriyorum. Yani sürekli sürekli grafik paylaşıp da aynı şeyleri tekrar etmenin bir anlamı yok. Sadece size hem eğitim hem de analiz konusunda bakış açınızı geliştirecek, size fayda sağlayacak durumlarda ne yapıyorum? Sosyal medyam vasıtası, yani Twitter vasıtasıyla grafik paylaşımları yapıyorum. Örnek veriyorum, dolar endeksi ile alakalı ne demiştim?
Sizlere bir şey fısıldıyor. Aslında fısıldamamızın ana sebebini de söylemiştik. Neden? doksan bir elli doksan bir yetmiş bölgesi üzerinde endeks için pozitif beklentimiz devam ediyor demiştik. Nitekim endeks burayı dip yaptı ve iyi veriyle birlikte yukarı yönlü reaksiyon hızlanmış oldu. Ha, kötü veriyle birlikte belki trend değişebilirdi. Ama şu an için benim, e, beklentim piyasanın beklentisiyle uyumlu hale geldi ve veri setiyle birlikte bu desteklenmiş oldu ve trend bozulmadığı müddetçe dostumuzdur sloganından yola çıkarak da dolar endeksine yukarı yönlü reaksiyonlar devam etti. Baktığımız zaman doksan bir elli doksan bir yetmiş bölgesi üzerinde algı pozitif. Yukarıda işte doksan iki altmışın üzerinde kalmayı sürdürürse bir sonraki direnç noktası doksan üç kırklara aşılması durumunda doksan dört on beşlere doğru bir hamle beklentisi içerisine girilebilir. Ama benim ana reaksiyonu doksan bir elli doksan bir yetmiş üzerinde doksan dört yetmiş dörtlere doksan beş seviyelerine doğru bir hareketlenme ihtimalinin ön planda olduğunu söyleyebiliriz. Euro dolarda da bir on sekiz seksen beş, bir on dokuz yetmiş beş ama işte bir yirmi psikolojik, teorik anlamda bir on dokuz yetmiş beş. Ne demiştik? Bu bölgenin altında bir on altılara kadar hareket alanı beklentisi var demiştik. Nitekim baktığımızda güçlü dolar endeksi, yani zayıf euro, güçlü dolar teması ile birlikte euro dolar bir on yedi altmışlara kadar bir düşüş kaydetmiş oldu. Tabi daha öncelerde bir on yedi elliler dip gibi durdu. Hani kısa vadeli kırılırsa zaten satıcılı seyir devam edebilir. Yine grafiğimize baktığımızda bir on dokuz yetmiş beş, bir on sekiz seksen beş bölgesi önemini koruyor. Bu bölgenin altında bir on altıya kadar bir hareket alanı ihtimali kuvvetli. Ama önemli olan bir on altıya kadar düşmesi değil, bir on altıya geldiğinde ya da buraya çok yaklaştığında vereceği reaksiyon önemlidir. dört Kasım iki bin yirmiden beri kırılamayan bir bölge. Yani bir on altı bir on bölgesini mi konuşacağız? bir on altı bir yirmi iki bölgesini mi konuşacağız? Bu sebeple de bir on altıya geldiğinde ya da yaklaştığında dikkatli olacağız. Ama şu an için zayıf do-, e, euro, güçlü dolar teması devam etmektedir. Ons altın. Şimdi ons altınla alakalı şunu izah etmek istiyorum. Yani bakın şimdi on altı Mart iki bin yirmide bin dört yüz elliyi dip yapan, yedi Ağustos iki bin yirmide iki bin yetmiş beş dolar seviyesini dip yapan görüntü içerisinde belli başlı noktalarda bir sıkışma eğilimi oluşturdu. Yani bakın bin altı yüz yetmiş beşi dip yaptı, bin yedi yüz elli beşi dip yaptı, bin sekiz yüz otuz beşi tepe yaptı, bin dokuz yüz on altıyı tepe yaptı gibi. Son olarak da dikkat ettiyseniz bin dokuz yüz otuz beş ile bin yedi yüz elli beş arasında, elli elli beş arasında bir sıkışma eğilimi oluşturdu. Hatırlarsanız ben Kısa vadeli satıcılarla orta uzun vadeli alıcılar arasındaki mücadelede kısa vadeli satıcıların pes edebileceğini düşünmüştüm. Ama veriler iyi gelince, yani üç verinin de birlikte gelmesiyle birlikte kısa vadeli satıcılar daha popüler oldu ve bin yedi yüz altmış seviyesine kadar bir satış izledik. Ben bu sefer orta uzun vadeli alıcıların bu düşüşe rağmen hala piyasada yer alabileceğini düşünüyorum. Yani güçlü dolar temama rağmen bin yedi yüz elli altmış bölgesinden bir toparlanma eğilimi ve bin yedi yüz elli bin sekiz yüz otuz beş arasında bir sıkışma beklentisi içerisindeyim. Yani yukarı yönlü bir reaksiyon ihtimalini daha fazla önemsiyorum. Ha, bu senaryomun geçersiz sayılabilmesi için bin yedi yüz elli bin yedi yüz altmış bölgesinin altında günlük kapanış yapması lazım. Ha, o zaman bin altı yüz yetmiş beşleri konuşabilirim. Ama ben bu düşüşün tekrardan bir yukarı yönlü, yani bant hareketinin devamlılığına ilişkin düşüncenin ön planda kalabileceğini düşünüyorum. Eğer güçlü bir yukarı yönlü enflasyon rakamı görmezsek, yani beklentinin üzerinde enflasyon verisi görmezsek, yani beklenti altında kalmaya devam ederse o zaman biraz daha normalleşip ons altını yukarı çıkartabilir. Ama enflasyon beklentinin üzerinde bir reaksiyon verirse o zaman ons altına bir miktar daha satış izlenebilir. Ama ben dediğim gibi biraz daha pozitif tarafta kalan, e, tarafım. Bu sebeple de bin yedi yüz elli bin yedi yüz altmış altında günlük kapanış olmadığı müddetçe bin sekiz yüz otuz beşe doğru bir toparlanma bekleyebilirim. Ha, bin sekiz yüz otuz beşin üzerinde günlük kapanış olursa o zaman yukarı yönlü hareketler teyit kazanır. Kısa vadeli satıcılar pes eder. Ama bin yedi yüz elli bin yedi yüz altmışın altına günlük kapanış yaparsak o zaman kısa vadeli satıcılar daha da iştahlı olabilir. Orta vadeli alıcılar pes edebilir. Uzun vadeli alıcılar henüz pes etmeyecektir diyebiliriz. Gelelim son olarak da dolar Türk lirasını en sona sakladım. Şimdi niye en sona sakladım? Malum önümüzdeki hafta Merkez Bankası'nın bir toplantısı var. Hemen hemen herkes Merkez Bankası'nın bu toplantıda faiz konusunda bir değişim gerçekleştirmesini beklemiyor. Ama ortada ciddi bir problem var. Problem ne? Şimdi politika faizi oranına ulaşan bir enflasyondan bahsediyor. Yani teorik anlamda resmi rakamlara baktığımızda yüzde on sekiz nokta doksan beş TÜFE, yüzde on dokuz politika faiz oranı. Yıl sonu beklentisine baktığımızda hani Merkez Bankası'nın beklentisi yüzde on dört nokta küsür, yüzde on dört nokta on, yüzde on dört nokta yirmi buralarda, ama piyasa beklentisi yüzde on altı ile yüzde on yedi civarlarında. Yani baktığımız zaman da arada fark var. E, Merkez Bankası'nın beklenti anketinde de aslında yüzde on altı otuz civarı. Yani baktığımızda yüzde on altı ile hatta yüzde on altı yüzde on sekiz aralığında bir enflasyon beklentisi var yıl sonu, ama biz bunu genel anlamda yüzde on altı yüzde on yedi aralığı diyelim. Şimdi böyle bir görüntü söz konusu iken Merkez Bankası'ndan şu an için bir indirim beklentisine içeri, içine giren bir siyasi erkin olduğunu da unutmamakta fayda var. Yani siyasi taraftan Merkez Bankası tarafına bu şekilde e, baskının oluşturduğu bir ortamda Merkez Bankası buna reaksiyon gösterip göstermemesi, buna reaksiyon gösterirse geçmiş dönemde yaşadığımız tecrübeleri tekrar yaşar mıyız soru işaretleri ya da bu baskıya boyun eğerse o zaman tekrar enflasyon, faiz, kur üçgenine maruz kalan bir görüntüyü izliyor olacağız. Yani Merkez Bankası'nın şu anda aslında iktisadi olarak sıkı para politikasında bağlı kalacak, gerekmesi durumunda faiz artırabileceğine ilişkin güçlü mesajları vermesi gerekiyor. Enflasyonda aşağı yönlü hareketler kalıcı bir şekilde oluşana kadar T C M B sıkı para politikasına bağlı kalacak. Enflasyon dinamiklerinde bir bozulma izlenirse Merkez Bankası para politikası araçlarını kullanmakta herhangi bir sorun görmeyecektir şeklinde sıkı bir güçlü mesaj vermesi lazım. Bakın buradan bazı noktalarda eleştiriler alınabiliyor. Yani siz faizi mi savunuyorsunuz diye. Bakın enflasyonla mücadele edebilmek için burada bir faiz vermek lazım. Faizi arttırmamızla enflasyonun üzerinde bir reel görüntü oluşturmamız gerekiyor. Bu acı reçetedir. Bunu bağlı kalmamız gerekiyor. Şimdi işin siyasi boyutunda onlar kısa vadeli çözüm ister. Ama Merkez Bankası enflasyonla mücadele konusunda uzun vadeli bir projeksiyon oluşturması gerekiyor. Enflasyon sadece Merkez Bankası'nın çözebileceği bir mesele değildir. Merkez Bankası faiz konusundaki aksiyonlarıyla siyasilere bir zaman kazandırır. Bu zaman içerisinde siyasiler gerekse aksiyonları, ekonomik hamleleri yapar ve enflasyonla mücadele konusunda çok önemli adımlar atar. Yani bu topyekün Koordineli bir mücadeleyle olur. Aksi takdirde sadece bunu enflasyonun Merkez Bankası'ndan beklersek doğru bir noktaya gidemeyiz. Yani şu anda baktığımız zaman gıda enflasyonu yüzde yirmi beşe yaklaştığı bir ortamda Merkez Bankası faizi yüzde yirmi beşin üzerine çıkartması lazım ki o zaman bir nebze bunun sıkı görüntüsünü inceleyebilelim. Ama şu anda hani elli baz puan, yüz baz puan bir faiz artışı bile yapsa bu sıkı para politikası için yeterli olmayacaktır. Çünkü enflasyon yeni dönemde de artış eğilimine devam etmesi kaçınılmazdır. Neden? Hem global tarafta tarım ürünlerinde, emtia ürünlerinde, enerji fiyatlarındaki yukarı yönlü beklentilerin devam etmesi hem de iç tarafta kur baskısı, üretici fiyatlarındaki maliyet üzerindeki zamların devam edecek olması. Bugün baktığımız zaman sektörlere ya yıl sonuna kadar ki yani son çeyrekte yüzde otuz yüzde kırk zam yapacağına ilişkin açıklamaları görüyoruz. Yani, e, haberlerde. Ya bu sebeple de bu mücadele bu şekilde olacaksa Merkez Bankası sıkı görüşüne devam etmesi gerekiyor. Hükümetin de Merkez Bankası'nı destekleyecek ve enflasyonu düşürecek, yani üreticilerin maliyetini düşürecek, tüketicilerin daha ucuza malı satın alabileceği bir görüntüye ihtiyacı var. O zaman Merkez Bankası ile alakalı bir baskı ortamı oluşmaz. Enflasyon düştüğüne, düştüğü zaman da zaten piyasa fiyat faizleri de otomatik olarak düşecektir. Merkezin üstündeki baskı kalkacaktır. Aksi takdirde biz merkezden şapkadan tavşan çıkarmasını bekliyoruz. Gerçekten daha fazla bir yük veriyoruz psikolojik olarak. E, bu da ister istemez bir de yanlış aksiyonların alınması hem hükümet tarafında hem de Merkez Bankası tarafında ister istemez kısır döngü oluşturuyor. Yani şunu unutmayalım. Enflasyon yükseldiği zaman Merkez Bankası buna faizle cevap vermek mecburiyetinde. Yani biz faizi düşürdüğümüz zaman enflasyon düşmeyecektir. Aksine biz faizi arttırdığımız zaman enflasyon aşağı yönlü düşüş eğilimi oluşturacaktır. Bir de biz faize müdahale ettiğimiz zaman Merkez Bankası olarak otomatik olarak bunun anlık bir etki yaratmasını beklememek lazım. Yani hadi ben bugün faiz artırdım, yarın enflasyon düşsün diye bir durum yok. Yani bir altı aylık periyottaki performansına bakmak gerekiyor. İşte burada da e, siyasi taraftan ne yapılması gerekiyor? Sabırla beklenilmesi, sonuca gidilmesi gerekiyor. Ama işte işin siyasi boyutu ve seçim görüntüsü her dört yılda bir bu sürecin tekrarlanması onlara da kısa vadeli sonuca odaklanmaya çalışmasına imkan tanıyor. Enflasyon ve büyüme tercihini büyümeden yana yapıyor. Ama bu e, düşünce otomatik olarak enflasyonu da tetikliyor. Bu kısır döngü yıllardan beri devam ediyor. Yani Kemal Sunal'ı sevenler vardır aramızda. E, o Orta Direk Şaban filminde hani hatırlarsınız e, bir zamdan dolayı göbek atıp bayıldığı bir dönem var. Yani bundan kaç kırk yıl önceki, otuz beş yıl önceki filmden bahsediyoruz. Yani demek ki Türkiye'de bir enflasyon problemi var. Demek ki yıllardan boyu bu enflasyonla çözüm konusunda tam anlamıyla istenilen noktaya gidilmemiş. Bu sebeple de biz bu konuyu çözmediğimiz müddetçe kur tarafında yukarı yönlü reaksiyonların şaşırtıcı olmasını beklememek ya da aşağı yönlü hareketlerin güçlenmesini beklemek doğru olmayacaktır. Vatandaş da maalesef Türk lirasına güvenmeyeceği için bunun alternatifi dövize, altına gidecektir. Bu da ister istemez bir e, kısır döngüyü oluşturacaktır. Bakın dolar Türk lirası grafiğine nereden döndü? sekiz otuzlardan döndü. Geçen haftaki açıklamalarımızda hangi seviyeye atıfta bulunmuştuk? sekiz otuz bir seviyesi. Yani tabii ki nokta atışı yapamayız. Ben piyasayı yönetmiyorum ama dikkat edin. Verdiğimiz noktadan dönüş kaydetti. Yani ben buna sevinemiyorum. Neden? Yani çünkü bu bizim başımıza sürekli dert açıyor. Yani çok sert bir şekilde yükselmesi bizim başımıza bela açıyor. İşte üreticiler maliyetine ekleme yapıyor, fırsattan istifade yap, istediği zaman yapıyor. İşte yani hem mecburen yapanlar var, bir de bunu fırsat olarak görüp de yapanlar var. Her şey tabii ki bundan etkileniyor doğal olarak ve buna göre e, tekrardan bir kısır döngüye dönüşebiliyor. E, Merkez Bankası'ndan bir şey bekliyoruz. O bir şey yapmaya çalışıyor. Yaptığı zaman e, piyasa onu dikkate almıyor ya da güvenmiyor gibi algılar oluşabiliyor. Yani Merkez Bankacılığında nedir tema? yüzde doksan sekiz iletişim, yüzde iki aksiyondur. Bunu eski Merkez Bankası Başkanı Ben Bernanke çok net bir şekilde söyler. Ama bizde iletişimden ziyade aksiyon beklentisi oluşuyor. E, yapmayınca da e, kur bu şekilde şişiyor, şişmeye de devam ediyor. Neyse, toparlayalım. E, önümüzdeki toplantıyla birlikte merkezin vereceği mesaj dolar Türk lirası için de önemli. Aşağıda sekiz otuz, yukarı sekiz seksen. Bu iki rakamın dışındaki fiyatlama reaksiyonlarında işte yukarı dokuz, aşağıda sekiz gibi rakamlar telaffuz edilebilir. sekiz otuzdan dönmesi bizim teorik beklentimizle uyumlu. Yukarı yönlü reaksiyonlar devam ediyor. Şu an için grafiğe baktığımda sekiz otuz sekiz kırk bölgesi önemli bir bölge. Bu bölgenin üzerinde sekiz yetmiş ikiye kadar ve sekiz seksene kadar bir hareketlenme ihtimali var. Ben sekiz sekseni aşabileceğimizi şu an için düşünmüyorum. Hani yukarıda sekiz seksen, aşağıda sekiz kırk, bir miktar daha bir yataylık oluşabileceğini düşünüyorum. Ancak Merkez Bankası'ndan gerekli sinyaller alınmazsa, yani bir indirim havası oluşursa, sıkı bir para politikası mesajı yerine ulaşmazsa o zaman biraz endişe edebiliriz. Yani sekiz seksen üzerine çıkabilme ihtimali ön plana çıkabilir. Hani detaylı anlatıyorum. Neden? Çünkü önemli konular sadece iki seviye vermek yeterli olmaz. Bunun arka planını doldurmak gerekiyor. Bu sebeple de sizlere tavsiyem teknik analize ilgilenirken biraz da makro, işin makro boyutuna bakın. Bakın şuna dikkat edin. Yani teknik analiz ya da temel analiz ayrışmasına girmeden fiyatlandırmalara bakın, haber akışlarına bakın, teknikle temel makro döngünün ne kadar uyum içerisinde olduğunu görün. Ara dönemlerde tabii ki bozulma olacaktır ama ana görüntüde hala uyumlu. Bakın dolar Türk lirasının iki bin on bir yılından itibaren, yani on yıldır devam eden bir yükseliş trendi var. Ve baktığımız zaman da hep yukarı yönlü reaksiyon beklentisi kuvvetleniyor. Gelen haberlerle bazen dolar Türk lirasında siyah mumlar oluyor. Kimi yer seviniyor ya da bak ne güzel düşürdük diyorlar. Ama baktığımız zaman hala kur yükseliyor. Biz bu algıyı kırmadığımız müddetçe dolar Türk lirası yükselmeye mahkumdur. Önemli olan burada bu yukarı yönlü hareketlerde oynaklığın ne kadar olduğudur. Burada özellikle firmalar bunun oynaklığını istemez. Biraz daha sakin bir şekilde enflasyonla mücadele hususundaki adımlarla birlikte biraz güveni vereceksiniz. Burada hareketler biraz stabil kalacak, sakin gidecek. Ha, yine tabii ki değer kaybedecektir. İhracat, ithalat dengesi bazında tabii ki yükselecektir. Ama bu yükseliş oranı çok agresif olmamalı. Yani şu an için baktığımızda yıllık performansa yüzde on beşlik bir değer kaybı var Türk lirasında. Yılı, bakın daha bir sürü zaman var yıl sonuna kadar. Yani biz yıl sonunda en kötü burada olmamız lazımken biz daha önümüzde Eylül, Ekim, Kasım, Aralık tam dört tane kocaman ay var. Bir de bu ay var, beş ay daha e, haber akışını takip ediyor olacağız. Buna da bu açıdan bakmakta fayda görüyorum. Biraz uzattığımın farkındayım ama eminim ki bilinçli insanlar beni izliyor. Bu sebeple de e, bunu da makul karşılayacağını düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Yeni hafta dinamiklerinde de başarılı bir trade haftası diliyorum.